Benim adım Ajan Olive. Bu da arkadaşım Ajan Odo. Bu da benim şans kalemim. Odo ve bana dönecek olursak çocuklar tarafından yönetilen garip, sıra dışı ve acayip olayları araştıran bir kurumda çalışıyoruz. İşimiz her şeyi yoluna koymak. Kim için mi çalışıyoruz? Araştırmacı takım adına çalışıyoruz.
Korsan vakasının tuhaf hikayesi.
Merhaba ortak. Bu şapkada neyin nesi?
Merhaba. Ne şapkası?
Kafana taktığın korsan şapkası.
Korsan şapkası takmadım ki.
Peki bunu daha ne kadar sürdürmek istediğini bilmiyorum ama...
Çıkartamıyorum. Olmuyor.
Merhaba çocuklar. Acaba bugün hiç korsana rastladın mı?
Hayır.
Hı.
Ama sanırım bir korsanı karşıdan karşıya geçirdim.
Arr, arr. Arr, yardımın için sağ ol.
Rica ederim. İyi günler.
Korsan virüsü bulaştırdığım için üzgünüm.
Oli korsan virüsü mü kapmış?
Yani bu göz bandını açıklar. Ona daha da garip korsanlı şeyler olmaya başlayacak. Ve bunu durduramazsak tamamen korsan olup sonsuza kadar öyle kalacak.
Lütfen bunun için bir cihazın olduğunu söyle.
Oh tabii var, yani var gibi, aslında yok. Ama aslında bir tane yapabilirim sanırım. Laboratuvara. Laboratuvar bu tarafta. Bu korsanlık giderici.
Beni normale döndürecek değil mi?
Doğru. Tek bir minik sorunumuz var. Şu an sadece eldiven kısmı var.
Yani eksik parçalarımız bir daire, bir üçgen ve bir dikdörtgen.
Hayır. Eksik parçalarımız bir küre, piramit ve dikdörtgenler prizması.
Ne?
Daire ya da üçgen gibi iki boyutlu yapıda olan nesneler düzdür. Ama biz üç boyutlu nesnelere bakıyoruz. Üç boyutlu nesnelerin uzunluğu, genişliği ve derinliği vardır.
Şu mendil kutusu gibi.
Evet, bakın bu dikdörtgen değil, dikdörtgenler prizması. Uzunluğu, genişliği ve ayrıca bir de derinliği var. Arkaya doğru gidiyor.
Önemli değil. Parçalar kaç boyutlu olursa olsun bizde hiçbiri yok.
Bir dakika. Dünyanın her yerinde araştırmacı takım ofisleri var. Eminim başka ofiste bulabiliriz.
İyi fikir, evet. <laughs>
Çocuklar, bunu ben başaramayacağım sanırım.
Benim bir fikrim var. Takip edin.
Virüsü yavaşlatmamı mı istiyorsunuz? Ben bir doktorum, sihirbaz değil.
Yani yapamaz mısın?
Tabii ki yaparım, ben bir doktorum.
Hah, harika. Biz diğer ofisleri gezerken sen burada kal. Hadi.
Endişelenme ortak, halledeceğiz.
Peki, bakalım ne yapabiliriz? Ağzını açıp aa de. Hayır, aa dedim. Neler olduğunu anladım. Odivire, bizi yan kasabadaki ofise gönder.
O aslında yan kasaba Ajan Odi tarafından yürütülüyor. Biraz zor biri. Aa, Ajan Odi var. Bizi yan kasabanın yanındakine gönder.
Fırlatma hazırlanıyor.
Hazırlanıyor.
Fırlatılıyor.
Ajan Ostarf.
Vay canına. Tıpkı bizim merkezimize benziyor.
Hayır, tamamen farklı. Şu postere bak. Evet, şu taraftan gitmeliyiz. <laughs> O Quincy, yardımın gerekli.
Oscar, ne güzel sürpriz. Biliyor musun, tam da ikimizin hiç görüşemediğini düşünüyordum.
Bana bir iyilik yapmalısın.
Çok doğru yere geldin. İyiliklere bayılırım. Hatta bazı insanlar bana iyilik kaptanı bile der. Sesli söylemezler ama ben bilirim. Tabii bana acayip eğlenceli adam diyen arkadaş dışında. Zaten ben
O
O
de yani...
Quincy.
Quincy.
Aa, merhaba çocuklar.
Sende bu korsanlık gidericinin eksik parçaları var mı?
Aa, bir bakalım. Tüm parçalar yok ama sanırım şu daire var.
Bu bir daire değil, bir küre. Üç boyutlu bir nesne ve top gibi yuvarlak. Yuvarlanabilir.
Böyle mi?
Evet.
Biri gitti, ikisi kaldı. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Biliyor musun? Bu bana gördüğüm son korsan virüsü vakasını hatırlattı. Neyse, ben her halükarda konuşmaya devam edeceğim. Bir salı günü saat 3'tü ve...
Yellow.
Oscar benim doktor o. Seninle araştırma takımında çalışıyoruz. İkimizin de önlüğü ve sarı saçları var. Böyle söyleyince aynı kişiymişiz gibi oldu. Ama değiliz.
Ne oldu doktor?
Olive'in korsan virüsü kötüleşiyor.
Artık sakalım var.
Ayaklarını et suyuna soktum ama bu çok fazla idare etmez.
Acele edeceğiz.
Tamam, papağan olmadığı sürece idare ederiz.
Bundan mı bahsediyordun?
Papağan için bir kafes bulup sana da et suyu getireceğim.
Tamam, acele et lütfen.
Et suyu.
Ortega.
Vay canına, kediler mi?
Odelia. Oscar. Oscar'ın arkadaşı. Korsanlık giderici cihaz yapmaya çalışıyorum ama bazı parçalar eksik. İstediğiniz parça burada. Oh, teşekkür ederim Odelia. Aa. <laughs> Kutuda yılan. <laughs> Kandırdı.
Bu komik değil. Ortağım bir korsana dönüşüyor.
Anlıyorum, evet. Şu cihazı bir saniye tutabilir misiniz?
<laughs> Fışkırtıcı cihaz. <laughs> Klasik. Gerçekten yardım etmeden önce kaç şakaya daha maruz kalmalıyız?
Bir tane daha ama onu sona saklıyorum. Sanırım piramit ve dikdörtgenler prizması eksik.
Bu piramit <laughs> 1, 2, 3, 4 üçgen ve bu yüzü de kare.
İki gitti, bir kaldı. Tek eksik dikdörtgen prizması.
Ajan Odi'de bir tane var. Dün onun laboratuvarında görmüştüm.
Hayır, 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 hayır. O da haricinde herkes olur, hayır.
Oscar, lütfen Olive için.
Size iyi şanslar.
Aa!
<laughs> El çarpan. <laughs> Klasik.
Biliyor musun, seni sevdim.
Yellow.
Oscar benim doktor o. Seni daha önce de aramıştım. Bana ağzına cevap vermiştin.
Evet, ne oldu doktor?
Fazla zamanımız kalmadı. An itibariyle Olive'in gömleği fırfırlı oldu.
Oh, ve artık böyle konuşuyorum.
Oscar, sırada ne var?
Son parçayı almak için Odin'in laboratuvarına gidiyoruz. Oli bizimle orada buluşsun.
Tamam. Olive, onlarla orada buluş.
Oh, yardımın için teşekkür ederim doktora.
Obravakov. <laughs>
Harika poster. Odi, dikdörtgenler prizması gerekli.
Oh.
Sende var mı?
Var ama şu korsana veremem. Oh, kusura bakmayın.
Anlamıyorsun. Bu korsan benim ortağım.
Hayır, o değil. Ben hırsız korsan Oscar'dan bahsediyorum. Bütün güzel tasarımlarımı çaldı.
Onun cihaz tasarımlarını mı çaldın?
Hayır.
Hayır, daha kötüsü. Saç tasarımlarımı. Oscar'ın sahip olduğu her bir saç kesimine önce ben sahiptim. Her birini benden çaldı. İşte gördüğünüz gibi. Aa, Oscar, bu ne cüret?
O, itiraf ediyorum. Saç tasarımlarını çaldım ama biraz daha senin gibi olabilmek içindi.
Gerçekten mi? Benden hoşlanmadığın için yaptığını sandım.
Tam tersi dostum, tam tersi.
Gel buraya yürekli adam. Senden şüphelendiğim için üzgünüm.
Sana açık olmam gerekir de çok haklısın.
Bunu nasıl düşünebildim?
Çocuklar, dikdörtgenler prizması.
Aa, doğru, üzgünüm.
Dikdörtgenler prizması uzunluğu, genişliği ve bir de derinliği var. <laughs> Çalıştı. Tamam. Şimdi Olive orada dur, ben de seni ışınlayayım.
Aa!
Olive.
Aha, sizi yaramazlar. Asla korkunç Kaptan Olive'i yakalayamayacaksınız.
Artık çok geç, tamamen korsan oldu.
Henüz değil. Serçe parmağına bak.
Yakala onu.
Niye her yerde çarşaflar, giysiler var?
Çamaşır günü. Her araştırmacı takımın pahalı çamaşır makinesi yok. Au! Au! Vay canına.
Vay canına. Yakaladım.
Oo!
Yakalayamadım.
Oo! Oo!
Hadi Oscar.
Beni asla yakalayamazsınız kara düşkünleri.
Olive, serçe parmağında hala biraz iyilik kaldığını biliyorum.
<laughs> Beni güldürme.
Lütfen yardım et.
Aa, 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 isyan, sancak tarafı elimden. Aa, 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 aa,
Şimdi. İşte bu.
aa, teşekkür ederim. Odi. İyi misin? Sanırım.
Saçın.
Saçın. Ne? Nihayet tamamen bana ait bir saç stili.
Tebrik ederim Odi. Oo, benim olmalı.